Sayın misafirlerimiz, sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı'nın okunmasına davetle arz ederim. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere İlçe Emniyet Müdürümüz Sayın Özkan Demirağ davetle arz ederim.
Kamu kurum ve kuruluşlarının kıymetini anlayan mahalleliler. Çok değerli Atatürk vatansever beyefendiler. Gün fakat onunla belirterek Görevi yerine getiren Emniyet Teşkilatımızın değerli mensupları. Sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Polis Teşkilatımızın yüz yetmiş birinci Kuruluş Yıl Dönümü törenine laik cumhuriyeti ve demokrasiyi korumak temel amacımızdır. Değerli misafirler, bölgemiz bugün tarihi bir yol ayrımında. Bu önemli süreçte gözler bir kez daha ülkemize çevrilmiştir. Ülkemize yönelik terör eylemlerinin sadece bölgenin dinamikleriyle ilgili olmadığını, aynı zamanda küresel güç mücadelelerinin yansımalarını da içinde barındırdığını biliyoruz. Terör denen ve karşımıza en alçak, en insanlık dışı yöntemlerle ortaya çıkan, etle tırnağı birbirinden ayırmaya çalışan bu musibet karşısında mücadelemiz kararlılıkla sürecektir. Ülkemizin bölünmez bütünlüğü için zorlu şartlarda kahramanca mücadele eden asker ve polislerimize kolaylıklar diliyorum. Allah yar ve yardımcıları olsun. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi sağlayıp güçlendirdiğimizde tüm bu sorunların üstesinden çok daha kolay geleceğimizi düşünüyorum. Değerli misafirler, Akyurt, Ankara'nın huzurlu ilçelerinden bir tanesidir. Burada en büyük pay şüphesiz Akyurt halkınındır. Akyurt halkının güven ve desteğini her zaman yanımızda hissetmekteyiz. Halkımızın huzur ortamında yaşaması için özverili çalışmalarımız artarak devam edecektir. Polis Teşkilatımızın yüz yetmiş birinci Kuruluş Yıl Dönümü münasebetiyle devletimiz ve milletimizin selameti uğruna hayatlarını feda eden şehitlerimizin aziz hatıralarını rahmetle anarken geride kalan dul ve yetimlerine şükranlarımızı belirtir, gazilerimizi ve emeklilerimizi minnetle anar, halen görevde olan teşkilat mensuplarımıza görevlerinde sağlık, başarılar ve mutluluklar dilerim. Sizlere tekrar Akyurt İlçe Emniyet Müdürlüğü personeli adına en derin saygılarımı arz ederim.
Profesör Doktor Nusret Fişek Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri Cansu Pehlivan ve Taha Can Kırıkoğlu'nu Polis Olsam şiirlerini okumaları için arz ederim.
Kimileri aşık olur, belki sevdiğini sanır. Kimileri Mecnun olur, doğdu diye öldü sanır. Kimi sahnede olur, hayat oynar. Kimi yönetir, hayat çizer. Ne roller tartışılsa, ne renkler çatışılsa. Her gülün yanına birkaç diken katılsa. Her yiğidin gönlünde bir aslan yatsa. Ama ne bilen ne de duyan olsa. Mesela ben.
Bir polis olsam, bassam mührümü kaderime, seyyare bir bulut olsam, kuruyan dudağa su, kanayan yaraya merhem olsam, evlatsıza evlat, yetime baba olsam, öksüze de ana, bitmese kuvvetim, kırılmasa azmim, ne korku sarsa yüreğimi, ne bir titreme ellerimi, kurşuna dizgin, her cana çelikten kılıf olsam, merminin ölüm zehrini kucaklayıp bağrıma bassam, ne bir çığlık duyulsa, ne bir acı çıksam.
Bir polis olsam, yüz elli beş canım olsa, her telefonun ucuna bin can bağlasam, döner mi, dönmez mi hiç bilemesem, ne hasret çeksem ne de özlesem.
Bir polis olsam, mazluma dost, zalime zulüm olsam, ırzın sınırlarında koca bir dağ olsam, ne soysuza geçit versem, ne de hayasıza, dağa sinmiş kar gibi, ne göçsem, ne de erisem.
Bir polis olsam, uçsuz bucaksız kollarım olsa, sarılsam her köşesine memleketimin, ne bir ağaç kalsa ne bir avuç toprak, bassam sineme her birini, ne sele versem ne yangına teslim etsem.
Bir polis olsam, sınır kapılarında uykusuz kalsam, değmesin diye gençliğimin eline, her bulanık suya yüreğimi çalsam, içim parçalansa, yüreğim dağlansa, ama ne pişman olsam, ne de ağlasam.
Bir polis olsam, ne yerim ne yurdum olsa, her çocuğun yüzünde tebessüm, her annenin dudağında bir dua olsa, amaya göz, dilsize dil, sağır olana bir çift kulak olsam, dermansız kalsa dizlerim, ne bıksam ne utansam.
Bir polis olsam, aileme hem yakın hem uzak olsam, ne sıcak yemek yesem, ne demli çay içsem, yatağım hiç ısınmasa, çarşafları bozulmasa, koşsam telsizin imdat seslerine gecenin bir vakti, ne gölgem vursa duvara, ne ayak sesleri duyulsa.
Bir polis olsam, karanlık sokaklarda aydınlığa dolaşsam, güneşi gördüğüm an kalbim sıkışsa, canımdan olsam, başucuma mezar taşım konsa, üzerine ne adım ne soyadım yazılsa, sarılsam sadık yâre, toprağın koynuna girsem, ne görsem yaş döken gözleri, ne duysam feryatlı sesleri.
Bir polis olsam, sadece ama sadece polis olsam.
Peki pazara döner miyiz? Gel otur gel. Tamam, bir şey diyeceğim. Ee, kaç gün paraya kadar?